Güzellik konuşacağız, estetik konuşacağız. Estetik cerrah, operatör doktor Dilek Avşar'la çok can dostumla birlikteyiz. Ve ne konuşacağız bugün? Hani yaz bitti.
Evet.
Cildimiz böyle bir kendine gelmesi lazım galiba. Bu vitaminler, vitaminler. Dilek biraz bunları konuşalım mı? Ne dersin?
Herhalde pandeminin bize kazandırdığı en güzel şey oldu Balçiçek, biliyor musun? Vitaminler. Çünkü vitaminler eskiden mezoterapileri çok sık yapardık. Yaptıktan sonra hastalarımız 10 gün arayla bize gelmek zorunda kalırlardı ve 10 günde morlukları ancak iyileşir, onlar ikinci bir morluğa başlardık.
Bende de olurdu.
Değil mi?
Çünkü hakikaten böyle hassasken mor olur.
Ardından aynen gençler çabuk morarır, işte bitki çaylarını fazla tüketenler çabuk morarırlar.
Evet.
Ardından pandemide dediler ki özellikle uluslararası firmalar, biz kliniğe gelen hastaların aralıklarını açalım ama onlara öyle bir şeyler yapalım ki bunlar bizim gibi plastik cerrahların da istemesiyle, çünkü biz hastalarımızdan gelen talepleri onlara ilettik.
Hı hı.
Yüz şişmesin, botoks etkisi doğal olsun, yüzler gergin olsun, parlak olsun, canlı olsun.
Hı hı.
Ne koyabiliriz, ne yapabiliriz?
Hı hı.
İşte multivitamin enjeksiyonları onun üzerine üretildi ve yılda maksimum 2 kez yapın dendi. O sürede de yaz bitti.
Hı.
Şimdi bütün ciltler kurudu.
Önce o zaman şöyle sorayım. Vitamin neye yarıyor ciltte?
Vitamin cildin eksiğini tamamlıyor.
Ne var? Ne eksiğimiz oluyor? Özellikle yaz sonrası.
Yaz güneş var.
Hı hı.
Güneş var, deniz var, havuz var, dışarıda yemek var, yoğun gezmek var, uykusuz geceler var derken cilt ne yapıyor?
Evet, tabii.
Suyunu kaybediyor.
Hı.
Suyunu kaybettikten sonra ince kırışıklıklar ortaya çıkarıyor.
Hı.
Sonra pigmentasyon dediğimiz güneş lekeleri ortaya çıkıyor. Ardından cilt yumuşuyor ve sarkmaya başlıyor.
Hı.
Vitamin cildin kaybettiği suyu yerine koyuyor. Cilt alttan veriyor.
Alttan veriyor aslında, değil mi? Hani biz kremlerle falan üstten yapıyoruz ama o kadar etkili değil tabii haliyle.
O kadar etkili değil çünkü alttan kaybediyoruz onu ve yukarıdan siz eğer o gözenekler de tıkalıysa sürdüğünüz kremin de anlamı kalmıyor.
Hı. Çiçeği aslında sulamak gibi bir şey değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Toprağa gübre koymak gibi vitamin.
Aynen.
O yüzden biz yaz dönemi biterken, bir yaza girerken, bir de kışa girerken planlıyoruz vitaminleri ki yüzün özellikle dekoltenin, ellerin, boynun kaybettiği nemi yerine verelim.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İhtiyacı olan mineralleri yerine koyalım.
Hı hı.
Parlaklık, canlılık kazandıralım.
Neler var? Ne vitaminler var içinde mesela bu tarz şeyleri?
Bizim kullandığımız daha çok 532 tane amino asit var.
Hı hı.
Bu amino asit aslında bizim kanımızda var. Ama yaşla beraber mesela glutatyon diyoruz.
Hı. Kaç yaş? Kaç yaş?
Özellikle 25 yaş sonrası ciltte yaşlanma başlıyor. Aslında tıp literatürü şunu söyler. Doğduğunuz gün cildiniz yaşlanıyor.
Wow.
Çünkü ne yazık ki Güneştir, özellikle yediğiniz içtiğinizdir.
Çok acımasız. Evet.
Bunlar cildi yaşlandıran unsurlar.
Kötü beslenme, bazı kötü alışkanlıklar,
Ama 25 kesinlikle kilo alıp vermeler,
düzensiz hayat bir de değil mi? Uyku dedin demin mesela.
uyku çok önemli.
Çok önemli değil mi?
Yoğun çalışmak, hepsi.
Yoğun çalışma. Hepsini benim yaptığım her şeyi saydın aslında.
Aslında hepimiz aynı.
<laughs> Hepimiz.
Stres en önemli şey.
Aynen.
Cildi yaşlandıran, nasıl ki vücudumuzun en büyük organıdır cilt.
Aynen. Hı hı.
Cildi yaşlandıran temel mekanizmalardan bir tanesi de stres.
Hı hı.
Kötü beslenmek, uyku düzensizliği, kötü yaşam ama stres hemen kendini belli eder. Çocuklarımız sınav çalışırken akneleri olur.
Gerçekten öyledir.
Değil mi? İşte biz çok keyifsiz olduğumuz günlerde cildimiz, benzimiz atar derler ya, bezi benzi atmış diye.
Doğru, doğru. Hmm.
O beti benzi atılmış.
Beti benzi atmış. Evet, evet, evet.
Onun üzerine cilt hemen kendisini, bizim ruh halimizi dışarıya yansıtır.
Hmm.
Biz de eksiğini tamamladığımız zaman kendimizi iyi hissederiz.
Dolayısıyla 25 yaşından sonra bu daha da hızlı ilerliyor diyebiliriz, değil mi?
Hızlı ilerliyor. Biz o yüzden 25 yaş sonrası vitaminleri herkese öneriyoruz. Kadın erkek.
Mesela demin bir glutatyondan bahsettin. Glutatyon önemli. Mesela hazır gelmişken laf onu da konuşalım mı?
Tabii.
Nedir o glutatyon ve niye lazım?
Glutatyon vücudumuzda bir amino asittir.
Hı hı.
Yaşla beraber de biter.
Hı hı.
Bittiği için dışarıdan yerine konması gerekir. Siz bu glutatyonu koyarken de ağızdan aldığınız glutatyonlar yeterli olmaz. O yüzden damar yolundan, bazen de bu amino asitleri vücudunuza enjekte ederek vermeniz gerekebilir.
Valla benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi, çünkü pandemi döneminde bile bizi ayakta tuttu, değil mi?
İşte mineral, değil mi?
Senin tavsiyenle ve bir sürü doktorun tavsiyesiyle zaten.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bazen
Çok güzel bir şey söyledin. Gerçekten doktor tavsiyesiyle.
çok önemli.
Vitaminler masum değildir.
Çok önemli.
Vitamin de sonuçta bir ilaçtır. Doktor kontrolünde ve kişiye özel kullanılması gerekir. Bizde tıpta hasta yoktur, hastalık vardır. O yüzden de deriz ki herkese özel vitamin preparatları, herkese özel uygulanan tedaviler kişide başarı sağlar. Senin dediğin gibi bazı dönemlerde vitamin ihtiyacımız daha da artar ama bunlar hep doktor kontrolünde kullanılmalı.
Mutlaka doktorunuza danışın diyoruz zaten. O yüzden de çok önemli. Glutatyon dedik. Başka?
Özellikle bizim vücudumuzda cildimizin kolajene ihtiyacı var.
Hı hı.
Hyaluronik asite ihtiyacı var.
Hı hı.
İşte bu kompleksler estetik amaçlı olarak cilde bunların kompleksi olarak kullanılarak enjekte ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Vitaminlerin içerisinde dolgu maddesinde olan hyaluronik asit vardır.
Hı hı.
Ama çapraz bağı yoktur, o yüzden şişirmez. O yüzden suyu iyi verir ama gerginlik, parlaklık verir.
Hı.
Şişirmeden bunu yaptığı için de birçok kişi tarafından tercih edilir.
Şimdi kolajen de çok önemli.
Evet.
Çünkü kolajen de bir süre sonra gidiyor, değil mi?
Evet.
Şimdi çok bir moda ya herkesin, işte toz kolajen alınıyor, o alınıyor, bu alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu yapılan vitaminin içinde olması farklı etkisi var, değil mi Dilek?
Çünkü lokal etki bizim vücudumuzda en çok güneşle maruz kalan organımız yüzümüz.
Niye? Hı hı. Hı hı.
Ve yüzümüzün yağ yastığı dediğimiz cilt altı yağ dokusu çok ince.
Hı hı.
Bir karnımız, bir mememiz, bir kolumuz gibi değildir.
Hı.
O yüzden yüz cildi çabuk yaşlanır.
Peki. Hı.
İçine hyaluronik asiti, kolajeni, glutat, işte hangi elementlere ihtiyaç varsa kompleks olarak yapılıp enjekte edilirse Gençlik kalıcı olacaktır.
Şunu söyleyeceğim. Hemen mi görüyorsun Dilek sonucu, yoksa hani belli bir süre alması gerekiyor mu?
Hemen görüyorsun, hemen görüyorsun, hemen görüyorsun. Bazı tedavilerde hemen görürsünüz. Bazı tedavilerde, özellikle makineyle yapılan tedavilerde etki gücü bazen 2 ay, 3 ay sonra başlayacak deriz. Ama enjeksiyonlu işlemlerin etkisini hemen görürsünüz.
Peki neremize yaptırabiliyoruz bu vitamini? Yani sadece yüz mü?
Hayır, eline, boynuna, dekoltene çok önemli.
Nereye mesela? Çünkü eller çok önemli değil mi? El yaşı da gösteriyor değil mi?
Aynen, aynen. Hep unutulan bir şey.
Yani ellere bayağı, halbuki yani hani kadının yüzü çok güzeldir, vücudu çok güzeldir ama ellerden belli olur hemen değil mi?
Aynen öyle.
Ve ele yapılıyor. Başka en çok nerelere yapılıyor?
Ele, vücuda yapılıyor. En çok nerelere yapıyor? Özellikle bu vitaminin bazı kürlerinde çatlak tedavisinde yapıyoruz. Yani selülit tedavisinde yapıyoruz.
Bu çok önemli bir şey söylediğin.
Bacak içi, basen, karın, sırt gayet yarıyor.
İşe yarıyor mu selülitte?
Çünkü selülitin ne yazık ki şu anda tedavisi yok.
Tabii.
Tedavisi yok derken %100 net sonuç veren bir tedavisi yok. Ama biz selüliti ve çatlakları azaltıcı makine ile beraber vitamin enjeksiyonlarından iyi sonuç alıyoruz.
Bir de son soru şunu sormak istiyorum. Herkes yaptırabilir mi? Yani mesela bazı hastalıklara sahip olanlar ya da alerji vesaire soran çok oluyordur sana.
Tabii.
Yani herkes yaptırabilir mi?
Şöyle ki eğer genel bir sağlık probleminiz yoksa, yani ciddi bir hastalık nedeniyle o anda özel bir tedavi almıyorsanız, hamile değilseniz, bu durumlarda yaptırabilirsiniz.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hamilelere yapmıyorsun.
Hamileleri ben tercih etmiyorum çünkü onların immün sistemleri farklı oluyor.
Tabii. Tabii, bağışıklık.
Doğurun, emzirme bitsin, sonra gelin diyoruz.
Tabii. Yaptırdığın zaman o enjeksiyonu kızarma vesaire bir şey oluyor mu?
Olur. Olur. İğneli işlemlerde mutlaka morarma, kızarma, şişme olabilir. Hatta siz eşiniz yurt dışına gitti, 2 gün evde yokken sıkışık bir alanda gelip hazır o yokken yaptırıyorum derseniz daha çok morarırsınız.
Ay çok alem, çok alemsin Dilekçe.
Psikolojik olarak da bunu denedim. <laughs> Evet.
<laughs> Peki çok çok teşekkür ediyorum. Bizim konuşmalarımız böyle devam edecek.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
İzleyicilerden gelen soruları da soracağım. Her şeyden önce devam edecek.
Tamam.
Önümüzdeki cumartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.